Evet, bugün süt topları yapıyoruz. İlk olarak bir su bardağı süt kullanacağız. Çok az malzemeden çok lezzetli bir tatlı hazırlayacağız. Bir su bardağı sütü kabımızın içine döktüm. Üzerine şeker ilave edeceğiz. 6 kaşık şeker, çok değen azaltabilir. Ama tatlı olması güzel oluyor arkadaşlar. Daha önceden denedim ben bunu. 6 kaşık şeker koyduk. Üzerine de 6 kaşık nişasta koyacağız. Mısır nişastası kullanıyorum. Şimdi koyduğumuz malzemeleri güzelce çırpıyoruz. Bütün malzeme bu kadar. Evet, iyice çırptık. Şimdi ocağa pişirmeye koyacağız. Çok kısık ateşte pişireceğiz. Evet, ocağa koyduk tatlıyı. Kısık ateşe koydum arkadaşlar. En kısık ocakta sürekli karıştırarak pişireceğim. Hızlı açmayın, yanar ve rengi gider. Beyaz kalması lazım. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Evet, yavaş yavaş bakın. Koyulmaya başladı nişasta. Bu aşamada sürekli karıştıracağız ki dibi yanmasın. Çok kısık ateşim. Renginin değişmemesi lazım. Tamamen koyultacağız.
Nişasta pişene kadar karıştırıyoruz. Çiğ nişasta kokusu gelmemesi lazım. Bakın bu şekilde sürekli dip kısmından toplayarak yapışmasına engel oluyoruz. Artık tamamen koyuldu. Ateşi kapatalım. Ocağımızı kapatıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Bunu bir kaba çıkaralım ki çabuk soğusun. Şöyle bir kabın içine çıkarıyorum. Bakın bu şekilde toplanması lazım. Şimdi şekil verme aşamasına geçelim. Şöyle bir çay kaşığıyla büyüklüğünü ölçeceğim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Elimle toparlıyorum. Bakın bu şekilde toplarımızı hazırlıyoruz. Tabağımıza koyuyoruz. Tekrar yapalım. Hepsi aynı ayar olsun. Bu şekilde hazırlayacağız. Evet, süt toplarımızı hazırladık. Şimdi üzerini süsleyelim. Üzerine süslüyoruz. Kakao, tarçın, istediğiniz bir malzemeyle süsleyebilirsiniz. Şöyle azar azar. Evet, süt toplarımız hazır arkadaşlar. Çok pratik, çok hafif, çok da lezzetli bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de çocuklarınıza bu tarifi hazırlayın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Daha birçok yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.